Arkadaşlar merhaba. Ee, Bu videonun konusu X R P E T F'leri olacak. Ee, Güncel olarak, anlık olarak paylaşıyorum bunu. X R P E T F'leri onaylandı ve otuz Nisan'dan sonra yürürlüğe giriyor. Yani komple S E C buna onay verdi. Şu an karşınızda X R P'nin grafiği var ve iki nokta yirmi üç seviyesinden işlem görüyor. on beş Ocak itibariyle tüm coinlerin Trump'ın koltuğa oturmasıyla beraber tüm coinler düşüş trendine girdi. Aynı şekilde X R P de bu trendin içerisinde düşüş trendine devam ediyor. Ee, geriye bakacak olursak eğer grafikte Trump'ın seçilmesiyle, seçimleri kazanmasıyla tüm coinler iki x aşağı yukarı iki üç x, e, yukarı çıktılar ve şu an ekranda görüyorsunuz. sıfır nokta kırk beş seviyesinden, e, üç nokta kırk seviyesine kadar bir yükseliş gerçekleştirdi. Bu Trump'ın seçimleri kazandığı gündü. Ee, Trump'ın koltuğa gelmesiyle beraber de tüm coinler aşağı yukarı yüzde doksanlık değer kaybı yaşadı ve piyasa ayıya doğru ilerledi. X R P'nin şu anki güncel grafiğine baktığımızda iki nokta yirmi üç seviyesinden işlem görüyor ve, e, direnç noktası olarak iki nokta elli seviyesini, iki nokta elli beş seviyesini örnek verebiliriz. Bu da aşağı yukarı destekle direncin arasında yüzde on üçlük bir oynamanın olduğunu gösteriyor. X R P şu an, e, olduğu konumdan en yüksek seviyesi olan üç nokta kırk seviyesine yüzde elli olarak yüzde elli uzaklıkta. Yani onun dışında X R P'nin ne kadar olacağı hakkında konuşuluyor. Bazı haber sayfalarında gördüm. sekiz dolar olacağını söyleyenler de var. on dolar olacağını söyleyenler de var. Beraber onun hesabını yapalım diye ben bu aslında videoyu çektim. Şöyle geldiğimiz zaman şu an karşımıza Bitcoin'in grafiği ve Bitcoin'in bilgileri görünüyor. Şu an Bitcoin doksan dört bin dolar seviyesinde. Toplam piyasa değeri ise bir nokta seksen altı trilyon dolar civarında. X R P'ye geldiğimiz zaman X R P'nin şu anki fiyatı iki nokta yirmi üç dolar ve piyasa değeri otuz nokta sekiz milyar dolar. Ee, ben de şunun hesabını yapmak için bu videoyu çekiyorum. X R P on dolar olur mu? Herkesin konuştuğu bir tane rakamdan bahsediyorum. Ee, forumlarda ve Twitter'da baktığım zaman herkesin X R P'nin on dolar olacağını öngörüyor ve tahminler, tahminlerde bulunuyor. Şu an seviyesi iki nokta yirmi üç. Ee, on dolar olması için de, e, onun hesabını yapmamız gerekiyor. E, dolaşımdaki arzına baktığımız zaman şu an maksimum arzı, e, X R P'nin yüz milyar X R P ve şu an dolaşımda elli sekiz nokta kırk dört milyar X R P bulunuyor.
E, yani aşağı yukarı yüzde altmışı şu an X R P'nin dolaşımda. Eğer on dolar olacağını tahmin ediyorsak dolaşımdaki tutarla on doları çarpıyoruz ve çıkan sonuç, e, piyasa değerini ortaya çıkartıyor. Onun hesabını şu an beraber yapalım ki anlayın. E, o yüzden hiç kesinti yapmadan bu videoyu paylaşacağım. Hesabını beraber yapalım. Dolaşımdaki arz miktarına bakıyoruz şu an X R P üzerinden. Dolaşımdaki arz elli sekiz nokta kırk dört milyar. E, hesap makinesine geldiğimiz zaman elli sekiz nokta kırk dört yapıyoruz ve çarpı, e, biz on dolar olacağını öngördük diyelim. elli sekiz nokta kırk dört çarpı on yaptığımızda beş yüz seksen dört nokta dört milyar dolar para girişi olması gerekiyor toplamında. Yani, e, X R P'nin beş yüz seksen dört milyar dolarlık bir değeri olması gerekiyor. Biz şu an X R P'nin güncel değerine baktığımız zaman yüz otuz milyar dolar. O yüzden, e, beş yüz elli dört eksi yüz otuz yaptığımızda X R P'ye dört yüz on dört milyar dolar girdiği takdirde X R P on dolar olur. Ama X R P'ye dört yüz on dört dolar girmezse, e, X R P'nin on dolar olacağı öngörülemez. O yüzden ki baktığınız zaman Bitcoin'de bile bir nokta seksen altı trilyonluk bir para girişi var. Yani Bitcoin'i tüm dünya konuşuyor ve bu altcoin'lerin de başını çektiğini herkes zaten biliyor. Yani Bitcoin'in yarısı kadar para girecek X R P'ye, X R P on dolar olacak. Bana bu hayal geliyor. Yani kanalım yeni, o yüzden lütfen yorum atın. Onun dışında beğenin ki algoritma beni tanısın ve videolarım yukarı çıksın. Onun dışında, e, yorumlarda öğrenmek istediğiniz veya merak ettiğiniz konular varsa onları, onları bana bildirin. Ben de onlar hakkında video yapayım. E, anlatacaklarım bu kadardı.